Burak İnce Polonya'da kendisini bulmaya başladı. on dokuz yaşındaki kanat forvet oyuncusu Burak İnce, takımı Śląsk Wrocław ile Polonya birinci Ligi'nde son oynadığı üç maçta iki gol bir asistlik performans sağladı. Bu üç maçta da takımı sahadan galibiyetle ayrıldı. Burak İnce sezona pek istediği gibi başlayamamıştı. İlk yedi haftada sadece bir maçta on iki dakika süre şansı bulmuş, geri kalan maçlarda yedekte oturmuştu. Fakat sekizinci haftada aldığı penaltı ve attığı golle takımına galibiyeti getirdikten sonra süreleri de artmaya başladı. Son olarak geçtiğimiz hafta takımının galibiyet golünü süper bir vuruşla kaydetti. Burak İnce'nin Avrupa kariyeri geçtiğimiz yıldaki hayal kırıklığından sonra bir çıkış gerçekleştirmesi gerekiyordu. Burak iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki sezonunun sonunda Altınordu'dan Arminia Bielefeld'e bir nokta üç milyon euro karşılığında transfer oldu. Burak'ın sezon öncesi kampında performansı takımını ve izleyicileri heveslendirmişti. Goller ve asistler kaydediyor, güzel süreler alıyordu. Fakat bir antrenmanda takımının kaptanı ile kavga dedikoduları dolandıktan sonra hem maçlarda dakika alma hem de performansı düşüşe geçti. Burak iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç sezonunda yalnızca üç maça çıktı, kırk yedi dakika süre aldı. Yıl sonu gelen Polonya tercihi şimdilik kendisine iyi gelmiş gözüküyor.